Vallahi var ya.
Aynen, sizin nereden haberiniz oluyor? Yine ölmüşsünüz.
Yok kaza falan diyor.
Aa. E, villalar var mı peki? İçeceğim mi Ayşe?
Yok aşkım.
Ne iç, ne içme?
Hı.
Kola da var daha.
Kola içemezsin.
Aklıma bir şeyler daha geliyordur. İyice yüzümü mahvedeceğim.
Ne olur gel yürü, ne olur. Ne kadar hevesliydim.
Mahvolmuşken mahvolsun.
Ne kadar hevesli başladık. Meryem gel iç.
Fırça orada mı aşkım?
Şimdi ben bir fırçalayacağım.
Oraya mı bıraktım acaba? Ay, teşekkür ederim aşkım.
Al Meryem.
Şimdi durun. Bıyık çiziyorlar. Dur bir şeyler daha yapacağım arkadaşlar. Bekleyin beni siz.
Yanaklarına pati yapayım bari. Yaptıklarını kafana. Bıyık hep yapıyorsun. Pati yapalım.
Pati de olabilir.
Pati yapalım.
Pembe şimdi korkunç makyaj yapayım diyorum. Nasıl olacaksa artık. Bu nasıl